Merhaba arkadaşlar. Konumuz nüfus ve nüfusun özellikleri. Ee, bir bölgede, bir sınırları belli bir alanda yaşayan insan sayısına nüfus diyoruz. Ee, nüfus sayısını ve özelliklerini belirlemek için ise nüfus sayımlarını kullanıyoruz. Eskiden nüfus sayımları daha çok e, ilkel yöntemlerle yapılırken günümüzde e, daha bilgisayar üzerinden yapılıyor diyebiliriz. Ülkemizde nüfusu TÜİK sayıyor. iki bin yılından beri adrese dayalı sistem uyguluyoruz. Adrese dayalı kayıt sistemi uyguluyoruz. Otomatikman sayılıyoruz. Eskiden sokağa çıkma yasağı olur, memurlar gelir evimizde sayardı. Peki nüfus sayımı niye önemli? Nüfus sayısı niye önemli? Ee, insan sayısını belirlemek yetmiyor sadece. Ee, demografi bilimi, yani nüfus bilimi ülkenin ekonomik ve sosyal yönlerini e, işlemek için, değerlendirmek için nüfusu saymamızı gerektiriyor. İlk nüfus sayımları daha kısıtlı imkanlarla ve daha kısıtlı iş, işler için yürütülüyordu. Ee, genellikle askeri işler için, asker sayısı için veya vergi verecekler için e, belirleniyordu. Genellikle erkekler sayılıyor, kadınlar dikkate alınmıyordu diyebiliriz arkadaşlar. Modern anlamda ilk nüfus sayımını İskandinav ülkeleri yapmıştır. İskandinav ülkelerinden İsveç ilk nüfus sayımını, modern nüfus sayımını yapmıştır. Ee, Türk tarihinde ise ikinci. Mahmut döneminde e, yine asker sayısı ve vergi yükümlülüğü için erkeklerin sayıldığını görüyoruz. Cumhuriyet döneminde ilk nüfus sayımımız yirmi yedi yılında yapılmış. Sonraki beş yıl üzerinden devam eden sayımlar var. Adrese dayalı sistem ise günümüzde uygulanıyor arkadaşlar. Nüfus sayımları sadece nüfus miktarını belirlemek için değil, <clears throat> ülkenin nüfus miktarıyla birlikte arkadaşlar nüfusun yoğunluğunu, ne kadar hızlı arttığımızı, nüfusun yaşlı ve genç oranını, e, köyde veya kentte yaşayanların oranını, e, ne kadar eğitimli olduğumuzu ve hangi sektörlerde çalıştığımızı, cinsiyet oranı gibi verileri elimize verir ve e, bu da gelecekle ilgili planlamalar ve politikalar geliştirmemizi sağlar. E, ne kadar yatırım yapılması gerektiği, hangi alanlarda eksikliğimiz var, bunları görmemizi sağlar. Dolayısıyla bu oranları belirleyerek ülkelerin gelişmişlikleri hakkında bilgi elde edebiliriz arkadaşlar. Örneğin eğitim seviyesinin yüksek olduğu, sanayileşme oranının yüksek olduğu bölgelerde, işsizliğin az olduğu ülkelerde gelişmişliğin daha yüksek olduğunu, doğum oranlarının fazla, tarımda çalışanların çok olduğu yerlerde ise gelişme düzeyinin yük-, düşük olduğunu görmekteyiz. Eğer ülkenizin kalkınma hızıyla nüfus artış hızı e, dengeli değilse ülkenizde birçok sorun ortaya çıkabilir. İşsizlik ortaya çıkabilir, eğitim sorunları ortaya çıkabilir, doğal kaynaklar hızla tükenir, tasarruflar yetersiz kalabilir. Dolayısıyla ülkede ekonomik sıkıntılar baş gösterir diyebiliriz arkadaşlar.
Evet, nüfus artış hızının hem e, olumlu hem olumsuz yönleri vardır. Nüfus artış hızını iki yönüyle bakacağız arkadaşlar. Doğumlar ve ölümler arasındaki fark doğal nüfus artışıdır. Ee, örneğin beş kişi doğdu, iki kişi öldü. Doğal nüfus artışımız üçtür. üç kişi artmışızdır. Bunu oransal olarak da verebilirler bize. E, fakat doğumlar ve ölümler haricinde nüfusumuz göçle, e, göç alarak veya vererek de değişebilir. Burada gerçek nüfus artışı denir. Örneğin beş kişi doğdu, iki kişi öldü ama ülkede altı kişi var diye baktığımız zaman e, buradaki diğer üç kişi nereden gelmiştir? Göçle gelmiştir diye gerçek nüfus artışını görebiliriz. Nüfus artış hızı da bize aynı şekilde ülkenin gelişmişliği hakkında verir, e, bilgi verir. Gelişmemiş ülkeler, gelişmemiş ülkeler arkadaşlar, doğum oranlarının yüksek olduğu, doğal nüfus artış hızının fazla olduğu yerlerdir. Gelişmiş ülkelerde ise doğal nüfus artışı daha azdır. Daha çok göçle gelenler görebilirsiniz. Doğum oranı azdır ama nüfus dışarıdan artmaktadır. Eğitimsizlik ve kırsal yaşam bunun en önemli nedenidir. Kırsal kesimde evlenme yaşı küçük olduğu için insanlar daha çok çocuk yaparlar. Kadınlar çalışmadığı için daha çok çocuk yaparlar. El emeğine ihtiyaç olduğu için, çocuk işçi sayısı fazla olduğu için çok çocuk yapılabilir. Ee, yine geleneklerin etkisiyle erkek çocuk isteği ve çok çocuğun faydalı olduğu düşüncesi çok, çok çocuk yapılmasına sebep olabilir. Gelişmiş ülkelerde ise doğal nüfus artışının, doğum oranlarının daha düşük olduğunu görüyoruz. Eğitimli ve bilinçli insanlar, çalışma hayatına katılan insanlar çok çocuk yapmazlar. Dışarıdan çalışmak için gelen çok olduğu için gerçek nüfus artışının yüksek olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Nüfus artış hızı çok fazla olursa ne gibi sorunlar karşımıza çıkar? Eğer nüfusunuz çok hızlı artarsa kalkınamazsınız. Ee, doğal kaynaklar çünkü çok çabuk tükenecektir. Ülke tasarruf yapamayacaktır. Kişi başına düşen gelir az olacaktır. Ee, bunu şöyle düşünebilirsiniz. Evinizdeki çocuk sayısı fazla olsaydı harçlığınız daha az olurdu. Ee, yatırımlar yetersiz ve kalitesiz olur. Ee, devlet sürekli insana yatırım yaptığı için e, yeterince gelişme ve büyüme göstermeyebilir. Ve ülkede dengesizlik olacağı için iç ve dış göç hızlanabilir. Gelişmemiş ülkeler Hindistan, Nijerya, Bangladeş ve Kenya gibi ülkelerde bu tip örnekler görebilirsiniz. Gelişmiş ülkelerde ise nüfus artış hızının düşük, hatta bazı ülkelerde eksilerde olduğunu görürsünüz. Bunun en tipik örneği Japonya'dır. Japonya, İngiltere, e, Fransa tarzında Batı Avrupa ülkeleri ve Batı ülkelerinde sanayileşmenin yüksek olduğu ülkelerde arkadaşlar e, nüfus artış hızı oldukça düşüktür. E, nüfusun doğum oranı oldukça düşüktür. E, kadınlar geç evlendiği için ve çalıştığı için sanayileşmenin ve eğitimin yüksek olması e, doğum oranlarının az olması demektir.
Nüfusun çok az artması ya da artmaması da büyük sorunlar ortaya çıkartabilir ilerleyen zamanlarda. Genç nüfusunuz azalacağı için iş gücü bulamayabilirsiniz, dışarıdan göç alabilirsiniz. Bu da ülkenin etnik yapısını bozabilir. Yaşlı nüfusu çok olacaktır. Yaşlı nüfusu çok olduğu için S G K giderleri, e, sosyal giderler artacaktır. Ekonomi genç nüfusunu, dinamik nüfusunu kaybedecektir. E, iş ticaret hacmi daralır çünkü tüketim daralır. Genelde gelişmiş ülkelerde bu tip sorunlar görmekteyiz. Evet, nüfus artış hızı kalkınma üzerinde de önemli bir etkiye sahiptir. Gelişmiş ülkeler nüfusunu çok artırmak istemese de yine de nüfusa ihtiyaç duyarlar. Çünkü çalışacak iş gücüne ihtiyaç duyarlar. Bir süre sonra nüfusu biraz artırmak isteyebilirler. Gelişmekte olan ülkelerde ise nüfus olarak sorun yoktur. Genel olarak nüfusu çok arttırmak işlerine gelmeyebilir. Bunun yanında işsizliği azaltmak ve nüfusun niteliğini, yani eğitim seviyesini ve kalitesini yükseltmek ön plana çıkabilir. Evet, burada da söylediği gibi gelişmekte olan gelişmiş ülkeler genellikle nüfusun niteliği iyidir. E, dolayısıyla sayı olarak sorun yaşayabilirler. İşçi bulamayabilirler, demin de söylediğimiz gibi. Dolayısıyla gelişmiş ülkelerin nüfusunu sonradan biraz artırma isteğinde olduğunu görürüz. Çünkü yeterince işçi ve genç nüfus sağlayamazsa dış göçe başvurmak zorunda kalır. Fransa, İngiltere, Almanya, A B D, Japonya tarzı ülkeler bu tarz ülkelerdir arkadaşlar. Nüfusu yeterli düzeyde artmamakta ve işçi sorunu yaşamakta. Evet, gelişmiş bir ülkenin nüfus yapısını görüyoruz. Gelişmiş bir ülkenin nüfus yapısında arkadaşlar doğum oranları azdır, yaş ortalaması yüksektir, ortanca yaş yüksektir, yaş nüfus oranı yüksektir çünkü alttan e, genç nüfus gelmemektedir. Sanayileştiği için iş olanakları fazladır, eğitim seviyesi yüksek, köy nüfusu azdır, sanayileşmiş ve şehirleşmiştir. Tarım sektöründe çalışan nüfus azdır diyebiliriz. Evet, nüfusun tarihsel değişimine baktığımız zaman dünya nüfusunun üç dönemde çok büyük bir sıçrama ve artış yaşadığını görürüz. Tabii ki bu e, artış doğrudan beslenme, beslenme, barınma, barınma ve güvenlikle ilgilidir arkadaşlar. Çünkü insanlar yeterince beslendiği zaman, yeterince güvenliğe sahip olduğu zaman, geleceğe daha iyi baktıkları zaman nüfuslarını arttırmışlardır. Birinci sıçrama döneminde insanların alet yapımında da keşfettiklerini görüyoruz. Daha doğrusu yontma taş devri, paleolitik dönem diyebiliriz. Alet yapımıyla birlikte tahıl biraz daha bitkileri öğütmek, daha iyi avlanmak ve kendilerini korumak açısından geliştikleri için nüfusun artmış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada da kırmızıyla yazılmış.
İkinci sıçrama dönemi ise Cilalı Taş devriyle başlayacak. Çünkü tarıma geçmişlerdir. Tarım dolayısıyla yerleşik hayat ve daha hayvanları evli, evcilleştirmiş olmaları, beslenme koşullarını iyi e, sağladıkları için, süreklilik olduğu için ve gelir seviyesi yükseldiği için ikinci yükselme dönemi olarak burayı ele almalıyız. Evet, dünya nüfusunun üçüncü sıçrama dönemi ise sanayi inkılabıdır arkadaşlar. İngiltere'de başlayan sanayi inkılabı. Sanayi inkılabı ne getirmiştir? Seri ve ucuz üretim getirmiştir. Bunun dışında gelir seviyesi yükselmiş, gelir artmış ve konfor artmıştır arkadaşlar. Konfor arttığı için, gelir seviyesi arttığı için insanların beslenme ve sağlık alanlarındaki gelişmeleri, tıp alanındaki gelişmeleri ortalama ömrü uzattığı için nüfusun daha hızlı arttığını görüyoruz. Bir artış dönemi de İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tekrar bir savaş yaşanmadığı için hızlı arttığını görmekteyiz. Yani dünya nüfusu başlangıçtan bugüne kadar sürekli artmış. Bu üç dönemde ise zıplama yaşamıştır. Grafiği okumak gerekirse grafik bizi aldatmamalıdır arkadaşlar. Grafik neden bizi aldatmamalıdır? Şuradaki gördüğünüz dönemlerde dünya nüfusu azalmıyor arkadaşlar. Dünyadaki artış hızı azalıyor. Lütfen buna dikkat edin. Nüfus azalmaz. Nüfusun artış hızı azalır. Daha yavaş artıyor demeliyiz. Evet, başta da söylediğimiz gibi nüfus artışının fazla olduğu yerler genellikle az gelişmiş, doğum oranlarının yüksek olduğu yerler ve gelişmekte olan ülkelerdir arkadaşlar. Gelişmiş ülkelerde nüfus artış hızı daha yavaştır. Mesela Japonya'da, Japonya'da bu oran yüzde eksi birdir arkadaşlar. Yani nüfusu neredeyse artmıyor, eksiye gidiyor. Ama Kenya, Nijerya tarzı ülkelerde nüfus daha hızlı artmaktadır. Dünya nüfusu bugün sekiz milyar civarındayken iki bin elli yılına geldiğimiz zaman on bir milyar civarında olması beklenmektedir. Evet, şimdi ise dünyanın yoğun nüfuslu bölgelerini ve seyrek nüfuslu bölgelerini göreceğiz. İlk önce yoğun nüfuslu bölgeler. En yoğun nüfuslu bölgeler arkadaşlar Doğu ve Güneydoğu Asya'dır. Zaten dünya nüfusunun büyük bir bölümü kuzey e, e, yarımkürede Asya kıtasında yaşamaktadır. E, burada Çin, Hindistan gibi ülkelerin nüfus artış hızı fazla. Yine Endonezya'nın nüfus artış hızı fazla. Buradaki verimli topraklar, deltalar, elverişli iklim koşulları ve su kaynaklarının bol olması burada nüfusunun fazla olmasını sağlamıştır. E, Çin, Hindistan ve Endonezya dünyanın neredeyse yarısını kapsamaktadır arkadaşlar. Biraz sonra haritamızda inceleyeceğiz. Yine sanayileşmenin hayat şartlarının daha iyi olduğu, iklimin de ılıman olduğu orta kuşaktaki Batı Avrupa ülkeleri e, nüfusu çok artmasa da e, sanayileşme ve iş imkanları, hayat şartlarının iyi olmasından dolayı çok fazla göç aldığı için nüfusun yoğun olduğu yerlerden bir tanesidir. İngiltere, Hollanda, Almanya tarzı ülkeler arkadaşlar.
Diğer örneğimiz Amerika'nın doğusu, Kuzey Amerika'nın doğusu, yani A B D'nin e, doğusudur arkadaşlar. Biliyoruz ki A B D dünyanın en büyük ekonomilerinden, ulaşım, ticaret, sanayi gelişmiş ülkelerinden bir tanesi. Dünyanın her yerinden ilgi çeken ve nüfus toplayan bir bölgesi. Dolayısıyla nüfusu yoğundur. Afrika'da Nil Deltası, verimli tarım arazisi ve Afrika'nın bol su olan bir bölgesi olduğu için yoğun nüfusludur. Ee, yine Gine Körfezi çevresi, Nijerya yakınları verimli toprakları ve yeraltı kaynaklarından dolayı yoğun nüfuslu bölgelerden. Evet, haritamızdan bakacak olursak bu alanlar arkadaşlar. Birinci incelediğimiz yer Hindistan, Çin, Japonya ve Endonezya'ydı. Burası yoğun. Yine Batı Avrupa ülkeleri yoğun. A B D'nin yoğun olduğunu görüyoruz. Afrika'da ise Nil Deltası'nın ve Nijerya'nın kıyılarının yoğun olduğunu görmekteyiz. Evet, seyrek alanlara baktığımız zaman çöllerde su kaynağı ve tarım alanının olmaması, e, dolayısıyla hayat şartlarının zor olması, e, özellikle orta kuşakta e, karasal bölgeler ve dönenceler otuzuncu enlemler çevresindeki çöllerin e, nüfusunun seyrek olduğunu görmekteyiz. Biraz sonra alanlarını işaretleyeceğiz. Yine ekvatoral tropikal bölgemizde, tropikal bölgemizde e, çok sıcaktır. Hep yirmi beş derece ve üzeridir. Sürekli nemli ve yağışlıdır. Dolayısıyla ormanlılar, balta girmemiş ormanlar bataklıklarla doludur. Nem oranı çok yüksektir. Dolayısıyla yaşama pek elverişli değildir. Buradaki nüfusun büyük bir kısmı yüksek yerlerde yaşar arkadaşlar. <clears throat> Kutup bölgeleri ve tundra bölgeleri çok soğuk olduğu için, sıcaklık düşük olduğu için, tarım imkanı olmadığı için e, Grönland, Antarktika, Sibirya ve Alaska civarlarında e, nüfusun seyrek olduğunu görmek. Bunun yanında çok dağlık yerler, çok yüksek yerler, engebeli yerlerde de yine nüfusun az olduğunu görüyoruz. Dünyanın en yüksek dağı olan Himalayalar, Everest zirvesi, And Dağları, Alpler, e, Türkiye'de Doğu Anadolu'da olduğu gibi aynı şekilde nüfusun seyrek olduğu yerlerdir diyebiliriz. Haritamıza geri gelecek olursak, e, çok sıcak yerler, çok soğuk yerler, çok yüksek yerler ve çok nemli ve yağmurlu yerler nüfus bakımından olumsuz yerlerde arkadaşlar. Amazon ve Kongo havzası e, bataklık ve ormanlıklar sürekli nemden dolayı seyrektir. Kutup altı alanlar, Kanada'nın kuzeyi, Alaska'nın kuzeyi, Grönland ve Sibirya'nın kuzeyi, tundra ve kutup alanları seyrek nüfusludur. Yine otuzuncu enlemlerdeki çöller, Sahra Çölü, Arabistan, Kaliforniya, Avustralya'nın bu bölümü, e, e, Orta Asya'da Kazakistan, Kızılkum, Karakum ve Çin'in bir bölümü, Moğolistan'ın bir bölümü e, çöl olduğu için, Burada ise, burada ise arkadaşlar Himalaya dağları var. Himalayalar. Burada Kayalık Dağları, burada And Dağları ve İtalya'nın sırtında, e, İsviçre'nin sırtında Alp Dağları seyrek bölgelerdir nüfus bakımından. Evet. Dünyaya dağılış açısından ve kıtalara dağılış açısından bakarsak, e, Kuzey Yarımküre'de arkadaşlar, Kuzey Yarımküre'de nüfus daha çoktur. Çok, yaklaşık yüzde sekseni dünyanın Kuzey Yarımküre'de yaşar. Karaların oranı çok. Bu, bu nedenle kuzeyde daha fazla olduğunu görüyoruz. Dünya nüfusunun yaklaşık yüzde altmışı Asya'da yaşamaktadır. Ee, en az Avustralya, Okyanusya'da nüfus var. Sonradan keşfedilen kıtalarda daha az nüfus ama eski kıtalarda daha fazla nüfus olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Evet, nüfus yoğunluğuna geldiğimiz zaman nüfus yoğunluğu arkadaşlar kilometre kareye düşen insan sayısıdır. Kilometre kareye düşen insan sayısıdır. Yani insan sayısını yüz ölçümüne böldüğümüz zaman e, metrekareye, kilometre kareye düşen insan sayısı fazladır. Küçük bir ülkede fazla bir nüfus varsa nüfus yoğunluğu fazla. Geniş bir ülkede e, daha az insan varsa nüfus yoğunluğu daha azdır. Mesela örnek olarak Marmara bölgesi Türkiye'nin küçük bir bölgesidir. Daha yoğundur, çok insan var. Ama Doğu gibi, Doğu Anadolu gibi geniş bir bölgede nüfus yoğunluğu daha az yoğun arkadaşlar. Çünkü çok geniş bir alan var. Daha dar bir alan, daha az insan var. Mesela Konya Ovası, Konya şehri daha seyrek, geniş bir yüz ölçümünde daha az insan var. İstanbul daha yoğundur. Evet, konumuz bu kadar. Konuyu tekrar edip etkinlik ve testlerimizi çözelim.